Efendim, Büyük Roma İmparatorluğu'nu diriltmek için mücadelemiz devam ediyor. Bir yandan devletleri fethediyoruz. Bir yandan beklenmedik savaş ilanları da var. Biz onları yenmeye çalışırken bir yandan da hiç haberimiz yok. Bir ay kala isyancı. Neredeyse çıkacak. Birisini öldürelim hemen. Tam zamanında <laughs> yalnız bölüm bitirmişiz. Bölümlerden sonra daha detaylı bakıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor, kim ne yaptı, ne etti diye. Ancak o şekilde görebiliyorum olanları. Öldür bunları hemen. Kaç oldu? yüz, tamam. yetmiş civarlarındaydı çünkü korkuluk. Bunlar hemen ayaklandı bu yüzden bak. Ya Danelaw kralının ne işi var şimdi? Deira düklüğünü istiyormuş. Sen misin o? Al. Tamam. Aramız düzelsin biraz daha. Gereksiz yere ben seninle niye isyan için uğraşayım ya? Danimarka kralı da bizden nefret ediyor. Bende çok fazla düklük mü var? Yani nereye ele geçirmişiz? Valoi düklüğü mü? Bu benim başkentim zaten. Burayı veremem. Trakya. Ha, Filistin düklüğü. Ya ver kardeşim buraları ya. Ver ya, gözünü seveyim, uğraştığımız şeye bak ya. Hatta burayı şeye ver ya. O neydi? İsyan eden Danelaw kralı. Alsın o yönetsin burayı. Dur. Burada vereceğim. Zaten toprak yani böyle vassal vassal ayırdık ayırdık. Şimdi artık çok fazla oldu. Bunları en iyisi biraz böyle artık hükümdarlara vermek. Filistin senin olacak. Bakayım ne kadar ilişki kasıyoruz. altmış görüş. İyi. Tamam. Herhalde çıkarsın bu saatten sonra. Şimdi Sicilya düklüğü fazla oldu dedin. Onu da ver birisine. Kral Simon al Selanik dük şey kralı. Git. Şimdi bıraktılar mı acaba isyanı merak ediyorum. altı ay uzadı süreç. Bunun çıkması heh. Çıkması lazım çünkü ikna ettim artık adamı. Güzel. Şimdi bir yandan da savaşa konsantre olacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Bu tarafta neler oluyor? Buraya bir destek gelmiş. Şu kuşatma bitsin hemen saldırıya geçelim burada. Koş koş koş. Bu vatandaş ne için savaşta benim yanımda? Şu savaş için mi geldi? E gitsene sen oraya. Burada ne işin var? Ordunu getir buraya. Ben şimdi bunlara da saldıramam. Generalin özelliği otuz bir ama bunlarda profesyonel askerler var. Sayı olarak kalabalığız ama bizi zorlar bunlar.
Aa! Sardinya kralını yakaladık. Hah. Çok iyi. Savaş erken bitti. Şimdi bunları terhis edelim hemen. Tamam mı? Sonra e, neredeydi o bizim asker çıkarma yerimiz? Şurada orduyu topla hemen. Biraz piyade desteği verirsin milis. Kayıplar yirmi üç altın demiş. Tamam gel artık. Şimdi diğer ordular biraz uzakta kalırsa bunu biçer önce bu. Komutanı falan var değil mi? Ha, bakamadım. Ama harbiden biçti ha. Harbiden biçti. Ne oldu? Çoluk çocuk mu geliyor? Bir şeyler oluyor. Yine ortalık karıştı. Zinacı özelliği mi kazandık? Adanmışlık seviyesi kaybettik. Her halükarda kaybettik. Zinacıyız. Abi nereden başımıza geldi yine bunlar ya? Devam et. Sapıklık dolu kardeşim. Durmadınız bir türlü. Yeter be. Yetti be kardeşim. İnanmışlık şeyi de gitti. Ben bir de papayla savaşacağım. Daha başımıza neler gelecek. Dur bakalım. Kapat şunu, kapat. İnanılmaz. Basıyorum gitmiyor. Şimdi şuraya gelin bakalım. Hiç yoktan başıma savaş çıkardın. Seni tebrik ederim. Şimdi hak iddialarını da yapmıyorum. Para da yok zaten. Burayı kuşatmışsınız. Ben bundan ne kadar para alabilirim? altı yüz altmış sekiz altın. Çok iyi yalnız. Devam ederim savaşa. Normalde aslında ateşkes isteyecektim hemen. Beyaz barış aradan çıksın diye ama bu parayı alırım abi, hiç affetmem. Alırsa ha, yenildi değil mi? Gerçi yenmek üzere. Destek versek yenerdik. Gerçi kazandılar. Yok yok iyi. Aferin. Yenildiniz mi son anda? Oğlum nasıl bir muharebe o ya? Düşman savaş lideri esir alındı. İşte bu. Akıyor, akıyor, akıyor. Güzel. Vassal sayımız yetmişe altmış. Var mı problem? Aman bak gözümüzden kaçıyor. Ondan sonra millet hepsi birden ayaklanıyor. Bu kim böyle ya? Bunu öldürün. Pislik. Geliyor tahtımı ele geçirmeye çalışıyor milletle. Soran arkadaşlar oluyordu. Bakın buyurun işte. Vassallar destek veriyor. Onu tahta çıkaracağız diye. Size karşı ayaklanabiliyorlar böyle. Bu oyunda. Seninle aram kötüymüş ha.
Müthiş. Asker sayımız bayağı bir az. Şimdi başka ne diyelim sizlere? Papalık meselesi var artık sırada. Şöyle bir kontrol edelim. Evet. Latium. Onu da aldık mı? Yanlış yaptık. İmparatorluk bizimdir. Roma. Cinayet planı ilerlesin. Burada hak iddiaları yapacağız. Bakalım tek seferde düklük verir mi? Verirse güzel olur ama vermese de problem değil. Arka arkaya uğraşacağız. Roma İmparatorluğu'nu kuralım bakalım. Vassal limiti açısından rahatlatacak mı beni? Onu çok merak ediyorum. Rahatlatmasını bekliyorum aslında. Vassallar, vassallar, vassallar. Vatandaşı tahta çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar ha. Bizim hanedandan da olmadığı için ölmesinde bir sakınca yok. Hatta iyi de olur yani. O yüzden uğraşıyorum. İstekli alemci. Güzel. Çocuklar ne durumda? Yalnız hükümdar olarak böyle bir problemimiz var şimdi. Şimdi şu anki hükümdarımız bakayım sağlığı iyi ama sonraki hükümdar genç olması lazım. Mesela bunun gibi çocuk olması lazım. Entrika yeteneği zayıf, diploması çok fazla. Aslında vassallarla diplomatik açıdan iyi ilişki kurmak için iş yapar kendisi. Dur. Diğerlerini atabilirim duruma göre verasetten. Açığa mı çıktı bu yine? Hayda. Abi ne beceriksiziz ya. Hiç ne işlem yapabiliyoruz ne bir şey. Bu vatandaş bize isyan edecek. Güzel. Şöyle büyük insanlara suikast planları yaptığımızda hep başarısız oluyoruz. Ona tav oluyorum böyle. Uğraş uğraş dur. Entrika mı? altı puan entrika kazandı. Başka özelliğini mi geliştirdi sadece? Dindarlık kazanacaksınız. Para vermeyelim. Papa zaten senden toprak almaya çalışacağım. Papa da fark etti midir nedir? Durduk yerde gitti savaş açtı yine. Hak iddiasına başladık. Tam vaktidir şimdi. Eşim yok. Mu var mı?
Sadakatsiz mi? Bu ne yapıyor böyle? Ya git kardeşim git. Niye kabul etmiyor? Papaya bak ya. Papa da ahlaksızlık peşinde. Öldür. Karımı öldüreceğim. <laughs> Ne yapayım artık? Kurtulamıyoruz. Başımıza bela oldu. Korona var. Dikkat edin, temizlenin. Elinizi yıkayın. Güzel. Kaç ayımız kaldı? Yüz dindarlık sizi desteklemeyi bırakacak kilise yerleşimleri. Patrick Guy. Niye abi? Abi şaşırtıcı bir olay gerçekten. Karakterimin erkek torunu size karşı ilişki kazacak. Güzel. Bana hediye vermiştik. Tam pozitif oldu şimdi. Papalık on altı bin askere sahip. doksan sekiz bin altını var abi. İnanılır gibi değil ya. doksan sekiz bin altın ne demek? Biz şurada iki bin üç bin altın olunca kendimizi kaybediyoruz zengin olduk diye. Görmemiş tabii, yapacak bir şey yok. Bu kim? Öl hadi güle güle. Bana faydan yok zaten. Bana faydan yok. Bir de gelmişsin. Eşim diye takılıyor orada. Gel. Yetenekli bir insan. Oğlumuzun biri öldü. Tamam, bu zaten piç dediğimiz oğlumuz. Güzel oldu. Şimdi sen hamilelik açısından mı hükümdara yardım et? Neden diyorum hamilelik? Çünkü kültürel etkiyi arttırabiliriz, hızlandırabiliriz. Neyse. İlk doğan çocuk al alabilmek için biraz daha aslında onu kontrol etmek istiyorum. Kovalamak. yetmişe altmış. Bir ay kalmış. Hadi bakalım. Güzel bir hak iddiası ver bize. Gerçi yediymiş yeteneği de. Bizim oğlan savaşa çağırdı. Dur bakayım. Ne savaşı bu? Ne daveti? Dur be abicim sen de. Ha, bana oğlan şantaj mı yapıyor? Aa. Oğlana bak ya. Ben de savaşa çağırdı zannettim. Ne oluyor lan? Hah. Hepsini ver. Tamam. Şimdi bekle. Şimdi bekle. Benim burada komple hak iddiam var değil mi abicim? Tamam. Tek derdim burayı almak zaten. Ama günahkar olmamalı demiş.
Tamam, bir hacca gidelim. Bir hacca gidelim abi. Papa'ya savaş açmak için hacca gidiyorum abi oyunda. Buyurun. Böyle. Devam. Güzel olacak yalnız. Roma İmparatorluğu'nu ilan edelim bakalım. Neler yaşayacağız. Parayı da çok harcadım bu dönem. Deus Vult dedin. Ha, parayı ekledin. Güzel. İyi para. Şimdi dindarlık, altın kaybı, dindarlık kaybı. Olur, kaybet de toplamda sen bizi hacı yap da. Abi yapma gözünü seveyim. Devam. altı yüz yirmi beş. Heh. Şimdi papamıza savaş açabiliriz. Papamıza bir güzel savaş açabiliriz herhalde. Müttefiksiniz ve savaştayız. Kudüs'e karşı değil mi? Nereden girdim be abi? Neyse, bekleyeceğiz. Aforoz edilmiş özelliğimi kazandık. Abi senin yanında savaştayım ben. Niye aforoz ettin beni? Çirkin imparatorluğu ya. Hak iddiası yaptık diye mi? Başımıza gelenlere bak ya. Bu kim? Kuvvetli asker özelliği kazanacak oğlan. Bu hangisi ya? Yetenekli. Bu oğlan da yetenekli ha. Bakayım. Kardeşi kadar değil ama iyi yani. Bravo. Şimdi senin yerine iyi bir diplomat atıyorum. Hem zaten aramız iyi kendisiyle. Şimdi başka ne yapacağız? Aforoz da edildik bir güzel. Bu savaş bitene kadar ben şimdi Papa'ya da savaş açamıyorum. Şansa bak ya. Bölüm ne yapalım bölüm o zaman? Bölüm daha yeni başladı. Bölümü bitiresim geldi artık. Toprak izinleri buluşunu keşfetmiş. Devam. Ben burayı kuşatsam hızlıca pes ettirebilirim de. Papa uğraşsın. on altı bin askeri var. Asker sayısı efsane. Bitti savaş. Sen şimdi beni dinden mi çıkardın? Benim hakkım var abi şimdi sana savaş açmak. Dur bir. Açacağım abi, öyle bir şey yok ya. Gel. Şuradan orduyu topla bakalım. Hah. on yedi bin askeri var. Yükleneceğim ben de. on yedi bin asker fazla. Saldırıya da geçti. Aha. Oğlum toplanın lan biraz daha. Oo, arkadan otuz bin daha geliyor. Bu ne? Ne oluyor lan? Oha. Uuu.
Çok güzel. Nefismiş. Asker sayısı çok fazla. Şimdi biz bu papayı nasıl yeneceğiz? Dağlık alanda saldırdı bir de ya. Çakala bak. Zor durumda. Aha şövalyeye bak. otuz yedi tane. Abi otuz yedi tane şövalye nedir ya? Biri açıklayabilir mi? Bu ne demek ya? O paralı askerlerden mi geldi hepsi? İnanılır gibi değil ya. Hah, bir de bu eksikti. Oh harika. Bir bu eksikti. Abi otuz yedi bin ne demek ya? Attık. dört tane şövalye. Bana da çok şövalye lazım şimdi. Acaba ben sadece şövalye için az sayıda asker mi alsam? iki tane şövalye veriyor bundan. Bu da iki tane. Bu da iki tane. Oho. Fazla şövalye veren bu var ama tüm parayı dökmem gerekecek. İşimiz zor. Abi şunu bırak dedim. Ne yapıyorsun? Ne evliliği? Dur bir, zaten error verdik şu anda. Bu kadar askere karşı. Bunlar hep şövalye değil mi? Halbuki para arttıkça biraz daha fazla. Şurada bir sekiz tane falan yazsa alacağım direkt de. Papayla mı savaşıyoruz? Neyle savaşıyoruz belli değil. üç yüz altın. Dayanabilecek mi orada acaba sayısal olarak? altı tane şövalye burada var. Bende on bir tane var. Şövalyelerin yetenekleri on dört limit. Saray mensubu yapamadıklarım var. Devam. Biraz sıkıntılı yalnız bu süreç var ya. Biz bu papalığı nasıl yeneceğiz şimdi? Şuna bak abi, kırk bin askerle geziyor herif. Ha, isyan da burada mıymış? İyi. Bence çok iyi oldu bu isyanın orada olması.
Şu an nasıl geliyor ya? Abi bir gider misin acaba? Peşime takıldı resmen. Aa bak yakalamak için nereye gidiyor? Bak bak hareketlere bak yapay zekanın. Yürü yürü. Şununla bir anlaş önce. Askerleri burada bir yerde toplamaya başla. dokuz bin sekiz yüzü kaçırmam lazım acil. Bir de çok hızlı mı kuşatıyorlar acaba? İşin tabii şu boyutu da var. Adamda çok para var. Yani deli gibi asker basabilir şu anda. Hiçbir sıkıntı yok o konuda da. Harbiden bir yavaşla önce. Bunun askerlerini bölmesi lazım. kırk yedi altın gider var. Nasıl karşılayacağız bu paraları? Yürü. Hareket ediyorsun değil mi sen? Biraz yavaş gidiyoruz. Onun da etkisi var ama. Bölünmüş bir halde ordularını yakalamam lazım. Başkenti işgal etsem acaba papa falan yakalanabilir mi yanlışlıkla? Ondan başka bir ihtimalimiz kalmadı şu anda. Çaktırmadan kaçın bakayım. Onlar işgal etsin oraları da. Bu ne şimdi? Tamam evleniyorsa evlensin. Bana ne ya? Ne yapıyorsa yapsın çocuk şimdi. Onunla uğraşacak zamanım yok. Ben başkenti bakayım alabilecek miyim? Savaşmamak gerekiyor bunlarla. Oh, işgal süremiz de uzun. Hayırlı işler. Bunlar bana doğru mu geliyor acaba? Mümkünse gelmeyin de. Git git ha, başka yerlere git. Bunlara saldırma şansım var ha. Özellik gelmiş. Demir gibi olsun sağlığı. Hareket etmiyorlar. Niye? Niye bunlar böyle kaldı? Bir papayı yakalarız dedik ama o da olmadı. Ah hasta. Verem oldu hatta. Ne hastası? Verem oldu. Hale bak. Başımıza gelmeyen kalmadı. Ben şimdi nasıl çözeceğim bu işi? Diyorum ya, oyunda bir tuhaflık var. Sürekli olumsuz, sürekli sıkıntı, sürekli problem. Aman ya Rabbi, bu nedir ya? Normal gitmiyoruz. Hep bir terslik. Onlar Sicilya'yı işgal ediyor şimdi. Ordularını bir kere yakalayıp yensem aslında biraz savaş skoru kassam güzel olur ama altı yüz altın borcum var şu an. Papa'nın borç alma ihtimali yok. Heh. Sicilya'yı işgal edip geldiler ha.
Şimdi ne yapacaklar? Sanırım bunlar benim peşime geliyor. İlerle bakayım. Orduyu birleştiremeden şurada saldıralım ona. Bak çakala bak. Burada birleştirecek değil mi onları? Bir yakalayayım bakayım onu. Heh. Biraz yavaşlatalım. Bunları bir çekse. kırk üç savaş skorum var. Ama Roma'yı kurtaracaklar. Fazla savaş skoru kaybı. Şuna saldırdım ama o geri gelecek. Kilitlenmeseydin keşke. Destek geliyor mu? Ha, gelmiyor gibi lan. Aa. Orduyu yem ettiler. Roma'dan da çekildiler. Bu ne la? Ayda. Yanlışlıkla saldırdık. İyi oldu bence. Kaçıyor abi. Bu paralı askerler savaşmıyor mu acaba? Savaştan kaçma özellikleri var mı bu oyunda? Bıraktılar mücadeleyi. Ben de ülkeyi tamamen bıraktım. Ne oluyor ne bitiyor hiçbir bilgim yok. Para da gitti zaten. Dünyanın borcunu aldık. dokuz yüz yirmi sekiz altın borç var. Nasıl toparlayacağız? Hayırlısı diyorum. Her şey şu an Roma İmparatorluğu kurmamıza bağlı. Onu kurunca bakalım ne olacak merak ediyorum. Hızlan biraz da. Saldıran da yok. Şurayı kuşatırsam biter mi savaş? Burayı kurtaracaklar neredeyse. Ama onlarda kuşatma yeteneği yok galiba. Ha. Orayı da kuşatırsam ki çok hızlı gidiyor. Hadi oğlum. Bitmedi. Niye? Bitmesi lazım. Bir daha deniyoruz. Bir papa ordusunu daha yeniyorum. Ver onu. Oh be. Çok tuhaf bir savaşı kazandım şu anda. Kaç abi. Hiç çaktırma. Hiç çaktırma. Ne oldu? Roma İmparatorluğu'nu yeniden kurdum abicim. Hadi bakalım hayırlı işler. Augustus özelliğini aldık. Roma İmparatorluğu unvanını aldık. Bizans İmparatorluğu'ndan kopyalandı. Franka İmparatorluğu yok edildi. İspanya, Britanya, Kutsal Roma, İtalya, Bizans. Bütün imparatorluk unvanlarım gitti. Huu. Biz bir de İskandinavya'yı kuracaktık. Ben artık imparatorluk kurabiliyor muyum peki? Sanırım kurabiliyorum. Peki ünvanlarımın gitmesi iyi mi oldu? Bu ünvanları birleştirdi değil mi? Tabii. Meşru süzeren devam ediyor. Ünvanları birleştirdi. Ha. Keşke İskandinavya'yı da kursaydık da ondan sonra tamamlasaydık. Güzel oldu. Şimdi o zaman bunları paylaştırmam lazım. kırk iki bin. Ama vassal limitin oldu. Hala yetmiş bir. Bu ne ya? yetmiş bir altmış. Çok anlamsız.
Çok anlamsız ve tuhaf. Bunları vermek istemiyorum. Eşimiz bize mülk yönetimi şunu yapsa iyi ki toprak. Bunları vermeyeyim abi Roma falan. Ama yo, aslında verilebilir. Dur dur. Vazgeçtim. Eşimiz bize her konuda destek olsun. Bunları dağıtalım. Gerçi bunu başkasına verirsem başkasına verirsem ama Roma bir dakika ya. Başkent burada. Burayı nasıl vereceksin? Burayı veremezsin. Buradan bin yedi yüz asker geliyor. Burayı da veremeyiz. Bunları versem olmaz. Şunu veririm ama. Valois Düklüğü. Paris o da Valois'e ait ama burayı verebilirim. Vassallardan biri alsın. Ama bunların toprakları yok ki. Vassal sayısı artmasın abi. Gözünü seveyim, yeter artık. Toprak sahibi. Düke verelim. Alakasız bir yer ya. Şunu da ver. Kiralamayı bırak mı? Kiraladığınız bir ünvanı geri mi alın? yüz dindarlık harcayacak. E tamam, bunu alt tabakadan soyluya ver. Bende kalmasın zaten. E şurada bir yerde toprağımız var. Ondan da vazgeçelim. Oğlum. Roma İmparatorluğu al. Bir toprak hakkımız daha var. Vermemiz gereken. Renge bak yalnız, enteresan. Benim nerede toprağım var başka? Rivoli kontluk. Bunları vermem. Roma kontluk. Bu neymiş? Ha, bunlar var daha. Tamam, bunları ver. Prince Roger al. Tamam. Evet. kırk bin asker limitimiz var. bin yüz duka altın neyse borcumuz var. Harika. Roma İmparatorluğu'nu kurduk. Ama iyi mi oldu derseniz şimdi vassal limiti benim canımı sıktı. Niye abi değişmedi bu? Vassal limiti problem.
Bulgaristan Krallığı. Ben en iyisi bölüm önümüzdeki bölümde, bu bölümden sonra ben bir notlar alayım. Dük olanları gideyim vereyim başkasına vassal olarak. Şu vassal sayısını artık azaltmam lazım benim. Çok can sıkıcı bir hale dönüştü bu. Çok fazla düklük. Neresi var? Valoi, Trakya, Latium. Ha, Valoi'yi vermem lazım. Başkent düklüğünü nasıl vereyim abi adamlara? Ama onu da veremem. Şu düklük sınırı kötü. Bayağı kötü bir durum. Kolezyum. Bir de şövalye sayımız da azalacak. Ben en iyisi bu Trakya düklüğünü vereyim. Konstantinopolis'i. Mecbur kaldık. Bu benim varisim. Al senin olsun burası. Benim sağlığım nasıl? İyi. Ha, sağlığımızı koruyalım da şu ço- çocukları... Öf. Sen ne yaptın böyle ya? yirmi üç entrika, yirmi beş öğrenim. Tam bir canavar. Bu da hala beceriksiz. Bunu zaten direkt tahttan, verasetten atacağım. Bunun alakası yok. Bu çocuk iyi. Çocuk iyi. Bunda da iş yok. Çok fazla. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam edelim. Öğrenim, yaşam tecrübesi kazandık. Şu vassal meselesini halletmem lazım. Çok fazla vassal var diye sürekli problem yaşıyoruz. Şu limitleri düzeltmek için en azından biraz daha toprakları, şey, vassalları bölüştüreceğim artık. Dük, vali vesaire ilgilenmemem gereken kim varsa kim başkasına, bu gerçi bana bağlı olmak zorunda da. bin yüz altın borcumuz var. Öf. Hoşça kalın.